İyi Parti H D P'yi nereye konumlandırıyor?
Ee, P K K terör örgütünün yanına konumlandırıyor. Hep bunu söyledik.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kürsüde konuşulur. İngilizce yazar, parantez içinde bu söz İngilizcedir, cümle İngilizcedir. Fransızca söz Fransızcadır vesaire. Her şeyi yazılır. Kürtçe konuşma metnin içinde Kürtçe bir cümle geçtiği zaman bilinmeyen dil deniyor.
Oy verenler bilmeli ki bunlar oyu niçin istiyor? Diyor ki bize oy verin, biz Kandil'i, Şengal'ı mezar yapalım. Bunlara oy vermek, bunların katliamlarına ortak olmak demektir. E kimse ortak olmamalı. Hiçbir Botanlı M H P'ye oy vermemeli. Hiçbir Kürdistanlı vermemeli. Hiçbir Türkiye'li yurtsever, demokrat vermemeli. Bu toplumları dinamitleyen bir zihniyet yapısıdır.
Siz Kürtlerin ve H D P'nin Emek ve Özgürlük Bloku'nun oylarıyla gelip Cumhurbaşkanı olacaksınız, Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksınız, bakan olacaksınız, size oy vereceğiz aman şunu yapmayın etmeyin. Herkes haddini bilecek ya. Binde sekiz, binde sıfır noktalarda olan siyasi partiler bakanlık, e, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı isteyecek. Bunun biliyor ki Kürtler ve Türkiye demokrasi güçleriyle olacak ve Kürtleri herkes haddini bilecek, bu kadar net. Biz ne yaptığımızı çok iyi.
Nasıl sözde cemaat adı altında devlet içinde bir paralel yapı oluşturmak isteyenlere dünyayı dar ediyorsak, özerklik adı altında, öz yönetim adı altında devlet içinde devlet kurmaya çalışanların da dünyayı başlarına yıkarız. Bunun böyle bilinmesi lazım.